Selamlar millet, hepinize merhabalar, naber? Umarım keyifleri iyidir abi. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir video çekiyoruz. Çok güzel bir konsept. Buradan Alihan Brom'a teşekkür ederim. Bu fikri o verdi çünkü. Videonun konsepti çok güzel. Başlıkta da gördünüz. Tinder'dan kız düşürme. Aslında bu biraz da şey böyle, Tinder'dan nasıl kolay kız düşürürsünüz ya da düşürülür göstereceğiz beraber. Bu aslında bir sosyal deney. Türk kadınları zengin erkeğe mi bakıyor yoksa olayın tamamen hani duygusal tarafındalar mı? Yoksa hayır, sadece tiplerini beğendiği erkeklerle etkileşime geçip bir şeyler yaşamak mı istiyorlar, yoksa tek amaçları para mı abi? Biraz da bu sosyal deneye kaçacak aslında. Şimdi iki tane Tinder hesabı açacağız. Tip olarak aynı bu arada. Fake bir yüz kullanmayacağım. Öyle telif melif yemeyelim diye. Kendi yüzümü kullanacağım abi. İki farklı Tinder hesabı açacağız. İlk profilde bir Burak düşünün. Zengin, böyle jipe falan binen, anladınız mı? Diğer profilde de normal. Normal bir İç Anadolu çocuğu bir Burak olacak. Ne araba var ne saat var falan böyle, anlatabiliyor muyum yani? Daha böyle aslında tamamen şey, fakir Burak vs zengin Burak. Hangisine bakalım daha çok hatun düşecek, hangisi daha çok like alacak? Sağa kaydırmak like, sola kaldırmak, sola kaydırmak dislike. Şimdi isterseniz yavaştan şu profilleri bir açalım. Ben bu arada birinin, zengin olanın ismini Kıvanç yapacağım. Kıvanç yaptım yani, açtım hesabı. Telefona indirdim. Zengin olanı Kıvanç yapacağım. Fakir olanı da Mehmet yapacağım galiba. Yani bu isim bu arada yanlış anlaşılmasın. Sadece isim hani Ali, Mehmet, Fatma hepsi olabilir yani bunların ama fakire Mehmet, zengine de Kıvanç diyeceğim. Neden bilmiyorum. Kıvanç hep zengin ismi gibi duruyor. Şimdi yavaştan bir ilk profili yapalım. Bir fotoğraf seçelim. Ben kendim böyle 3 tane 4 tane fotoğraf seçeceğim abi. Sonra kaydı orada başlatacağım. Sonra beraber kaydıracağız bu profilde. Bu arada videoyu lütfen sonuna kadar izleyin. Böyle 12-13 dakikalık bir video olabilir bu büyük ihtimal. Biraz uzun sürecek çünkü. Şimdi arkadaşlar iki tane profili açacağız. İki tane profili de düzenleyeceğiz. Biyolarını, fotoğraflarını gireceğiz. Günlük 50 tane 100 tane limiti var galiba. Kaydıracağız sağa. Sonra 24 saat soteye bırakacağız. Sonra yarın akşam videonun kalan kısmını çekeceğiz beraber. Yani tam 24 saat bekleyeceğiz ki hangi profil kaç kişiyle eşleşmiş, hangi profili kaç kişi beğenmiş falan diye böyle bir hesap yapacağız. Bakalım Türk kadınları parayı mı yoksa tamamen duygusallığı mı seviyor? Göreceğiz abi. Şimdi toplam 4 tane fotoğraf çektim zengin profil için. Kıvanç profili için toplam 4 tane fotoğraf seçtim. Şimdi isterseniz size bir onları göstereyim. İlk fotoğrafımız bu. Bu arada bio'ya bir şeyler ekleyelim. Altına da ne yazalım? <laughs> Altına da bio kısmına kendi işinin patronu. Aynen, kendi işinin patronu. Kendi işinin patronu. <laughs> İnşallah çok kız düşmez, rezil olacaklar. Yazdık değil mi kendi işimizin patronu diye? Kendi işinin patronu, selamünaleyküm. Şimdi size fotoğrafları göstereyim. Tabii ki zenginliğin ilk kuralı arkada bir arabayla fotoğraf çekilmek. Burada da gayet güzel bir SUV ile gayet güzel bir jiple fotoğrafımız var. Sonra böyle fotoğrafımız var. Saat falan gözüküyor. Dövmeler hani, anladınız mı? Çocuk zengin hesabı.
<laughs> Üçüncü fotoğrafta normal. Yine böyle düzgün bir telefonun düzgün bir kamerasıyla çekilmiş bir fotoğraf. Kahve içiyor. Saat yine gözüküyor. Saat detayı var. Şimdi dördüncü fotoğrafta yine arabada. Günlük 100 tane kaydırabilme limiti varmış. Biz bir kaydıralım. Şu profilden çıkalım. Yani kaydıralım, bu profilin işi bitsin. Sonra diğer profile seri geçelim, onu kıralım. Şu ayarlar kısmını bir sonuna kadar çekelim. 18-55 kilometre. Bunu da böyle çekelim. Hani herkese yürüyoruz, anladın mı? Buradan Beylikdüzü bile olur. Kayıt devam ediyor mu? Bu hanım abla güzelmiş bu arada. Tamam, bunu tamam böyle kaydırıyoruz abi tek tek. Türk'ü, Ukraynalısı hepsi var burada. <coughs> Kaydıralım. Hepsini kaydırıyoruz. Hepsini, hepsini. Tam bir amsalak gibi. Önümüze gelen bütün karınları yürüyeceğiz abi. Hoşlanmamız gerekmiyor. Bir ten uyumu gerekmiyor. O yüzden hepsini böyle bir tık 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 diye kaydıralım. Sanırım bunun limiti 300 ya da 500'dür. Günlük bir limiti vardır kesin. İnşallah önümüze böyle bir şey çıkmaz da banlanmayız. Bu arada bir şey soracağım. Bu uygulamayı kullanan çok fazla türbanlı arkadaş var galiba. Uygulamanın hangi amaçta olduğunu bilmiyorlar mı sizce? Yoksa biliyorlar, bile bile mi kullanıyorlar onu bilmiyorum. Eğer aranızda kullanan böyle gerçi yani çok merak ediyorum. Tinder'ı böyle profesyonel olarak kullanan, düzenli birileriyle date olup HIV kapmayan, AIDS kapmayan biri varsa aşağı yorum olarak bıraksın abi. <laughs> Çok merak ediyorum çünkü tiplerin hepsi sanki böyle buram buram AIDS kokuyor. Buram buram HIV virüsü kokuyor böyle. Hani karıyla selamlaşsan ananı sikeyim kaptım. Yani kaptın. O an HIV'i kaptın ya. O an AIDS'i kaptın yani. Bu saatten sonra çocuğun da olmaz bir şey. Aa bitti. Daha azmış lan, günlük 50 limit. Günlük 50 kişiyi falan kaydırıyor. O bizi 3 kişi beğenmiş bile. <laughs> Selamun aleyküm. Şimdi ilk profilden çıkıyoruz. Şimdi ilk profilden çıkış yapalım. Şimdi Mehmet Yılmaz Boğaziçi Üniversitesi yaptık. <laughs> Ben tam bir şizofrenim ya. Mehmet Yılmaz Boğaziçi Üniversitesi yaptık. Eklediğim fotoğraflara bakın. Tipik Türk çocuğu. Tipik bir Anadolu çocuğu abi. Böyle bir fotoğraf var, anladınız mı? Koluna turuncu bileklik takmış. Bilekliği olan bir adam. <laughs> Sonra böyle bir fotoğraf var. Yeğeniyle fotoğraf çekilmiş, anladın mı? Aile pozu veriyor. Burada bir sigaralı bir fotoğrafı var normal. Burada da arkadaşlarıyla kahve içiyor falan. Normal bir profil. Yani aslında çok fakir bir profil değil ama zaten fakirliği Tinder profilinden nasıl belli edebilirim ki? Hem okuyorum hem çalışıyorum. <laughs> Hem okuyorum hem çalışıyorum. <laughs> Ananı sikeyim, çok güzel olacak. Tamam. Tamam, bu profilde bittiğine göre abi şimdi bunları yavaş yavaş bir kaydıralım. Bu uygulamada ayar değişiyor mu? Bunu yaş sınırını abi, yaşta sınırımız yok. <laughs> Yaşta hiçbir sınırımız yok. Aksine adult seviyoruz. <laughs> Şimdi kaydıralım bu arkadaşları. Bugi bugi adresim. Bu arada gerçekten şey merak ediyorum yani. O daha demin sorduğum soru şeydi, fake'ti bu arada. Hani dalgasına sormuş. Zaten kimse bana abi Tinder'dan bir karıyla buluştum, AIDS oldum, tedavi görüyorum demez de. Hani gerçekten böyle ciddi ciddi profesyonel anlamda kullanıp Tinder'dan bir sıkıntı yaşamayan var mı? Yani bilmiyorum.
Ama bu uygulamayı kullanıyorsanız dahi konuşamadım. Bu uygulamayı kullanıyorsanız bile abi çok dikkatli olun. Yani yerinizde olsam çok dikkat ederdim. Çünkü çok farklı tipler de var. Zaten uygulamanın amacı Türkiye'de çok belli olmasa bile, insanlar anlamasa bile tek gecelik ilişki uygulaması aslında. Çok da şey değil yani bu. Dikkatini çekmek için süper like gönder. Aa, gönderdim lan birine süper like. Yani yonca gibi bir site değil. Kullanacak arkadaşlara da bir önerimiz olsun. Küçük bir nasihatımız olsun abi. Kullanırken dikkat edin. Çünkü sitede sadece tek gecelik ilişki. Zaten büyük ihtimal birçoğu da fake'tir ya. Ben bu kadar olduğunu düşünüyorum. Boost must açtım diyor. Bunlar ne işe yarıyor ya? Daha hızlı eşleşmek için boost'u bul. Ha, paralıymış bunlar. Şey muhabbeti, premium hesap muhabbeti galiba. Şimdi bunların hepsini kaydırıyoruz. Zaten ben hepsinin orijinal olduğunu düşünmüyorum ya. 20 tane profil kaydırıyorsak bundan az 2 tanesi 3 tanesi fake'tir yani. Bunlar falan kesin fake. Bu orijinal. Bu abla kesin orijinal zaten belli. Aynen, bu da Türk. Bu da orijinal. Bu fake'tir büyük ihtimal. Bu abla orijinal gibi. Bu da orijinal. Bunlar zaten tipler numune. Orijinal bunlar yani. Aa, numara vermiş lan altta. Böyle arkadaşlar da var demek. Ya gerçi bilmiyorum, hayat kadını falan da olabilir. Kons falan da olabilir de. Aman diyeyim abi, ileride çoluk çocuk düşünüyorsanız böyle uygulamalardan kaçın. Tamamdır. Mehmet'i de bitirdiğimize göre kaydını durdurabiliriz, ekran kaydımızı. Haydi bakalım. Arkadaşlar iki hesabın da işlemlerini bitirdik. Her şeyini kaydırmalarını yaptık. Şimdi hesabı 24 saat soteye bırakıyoruz, iki tane hesabı da. Yatacaklar böyle. Sonra 24 saat sonra çat diye uyanacağız. Bakacağız. Tam 24 saat sonra bakacağız hangi hesaba kaç tane şey gelmiş, match gelmiş, like gelmiş falan filan diye. Bakalım Türk kadını parayı mı seviyor? Parayı mı seviyor? Yoksa hem Boğaziçi Üniversitesi'nde okuyan hem de çalışan, özverili, dirayetli bir arkadaşa mı pas verecekler bakalım. Benim Mehmet'ten gram umudum yok. Gram umudum yok yani. Ama bakalım abi. İnşallah bu videodan sonra kadın arkadaşlardan çok fazla linç yemeyiz. Dediğim gibi böyleyken aman diyeyim HIV, AIDS, bel soğukluğu. Meydanda kol geziyor, haberiniz olsun. Benden söylemesi. Yarın görüşmek üzere. Bakalım. Bakalım. Görüşürüz abi. Selamlar gençler. Merhabalar, nasılsınız? Tam 20 saat geçti arkadaşlar. Tam 24 saati bekleyemedim. Çünkü bugün bir iş görüşmesi vardı. Yoruldum, uyuyacağım. Ama biz bu 20 saati 24 saat yapabiliriz yani. Problem değil. Bu arada sakalları falan da kestik. Her gözlerimiz kör oldu. Burak bir like abi. O yüzden like'ınızı alırım. Şimdi muhabbetin sonuna geliyoruz abi. Bakalım Türk kızları parayı mı yoksa tipi mi önem veriyorlarmış? Şimdi bakıp göreceğiz. Fakir olan hesabımızın eşleşmelerine bakacağız. Yemin ederim ben de ilk kez sizlerle beraber göreceğim. Şimdi bakıyoruz abi. Match'i 0. Toplam 200 kişiyi falan <laughs> kaydırmıştık. Match'i eşleşmesi 0. Peki bu hesabı beğenen biri var mı? Ona bakalım. Hesabı <laughs> beğenen biri de yok. Hesabı beğenen biri de yok abi. Buradan sıfırı aldık. Buradan sıfırı aldık. Türk kadınları fakir insan sevmiyormuş. Bu hesaptan sıfırı yedik. Ben zaten sıfıra yakın, ya 24 saatte bir gün bile olmamış, sıfıra yakın bir şey olacağını tahmin ediyordum zaten. Şimdi gidelim diğer hesaba girelim. Bakalım ne olacak abi. Hadi let's go. Kıvanc'ın hesabına giriyoruz abi. Profil fotoğrafı bu olan. <laughs> Jiple fotoğraf çektirilmiş ve biosunda kendi işinin patronu yazan bir Keko'nun hesabı. Para bende ama Keko'yum hesabı. Şimdi bakıyoruz.
Şimdi kaç tane match'i var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane match'i var. Hesabın 6 tane match'i var 20 <laughs> saatte. 3 tane hatun da hesabı likelamış. Yani denk gelirsek eşleşeceğiz. 20 saatte 6, 3, 9. 9 tane match. 9 tane. 6 saatte 9 tane match. Bu abi günaydın yazmış. Biri erkek ama cinsiyet ayırmaksızın sarıyoruz. Bir tane daha <laughs> erkek var. Emre, Allah Allah, tipimizde öyle bir şey, bir tip mi var? Kırık bir tip mi var acaba bilmiyorum. Emre diye bir arkadaş da var. 7 kız, 2 tane erkek arkadaş like'lamış. Şimdi gelelim sosyal tespitlere. Abi anladık ki Türk kadını tamamen duygusal abi. Tamamen duygusal. Hiçbir şekilde kalbin bir önemi yok falan. Zaten Tinder'da kalbin ne işi var, o da haklı ama. Yani Tinder kullanan bir karı zaten yorum olarak yazsa şunu, dese ki ya biz Tinder'dayız zaten, benim ne işim var aşkla dese, ona da doğru söylüyorsun abla, helalim var, yolum var, yürü yürüyebildiğine derim yani. O yüzden lafı da çok fazla uzatmıyorum. 9'a 0 yenildi diğer hesap. 9'a 0. Gerçi tabi o 0 hesapta fotoğrafları bile bile biraz daha böyle kötü koyduk ama olsun yani. Sonuç olarak anlaşıldığı üzere Türk kadınları para seviyor. Neyse, videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir abi. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.